Herkese merhabalar. Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Yumuşacık, pamuk gibi gerçek Ramazan pidesi hazırlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hızlı bir şekilde tarifimize geçelim. İlk olarak dört su bardağı su, arıtılmış içme suyu. Dikkat edelim, su sıcak olmasın. Daha sonra bir paket yaş maya ilave edelim. Elimizle eritelim. sekiz su bardağı un ile başlayalım. Toplamda dokuz su bardağı un ilave ettim. Yumuşak, ele yapışan hamur hazırlıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Elimizle iyi bir şekilde yoğuralım. Üzerini kapatıp otuz dakika mayalamaya bırakalım. Bu kısımlara çok dikkat edelim. Pidenin bir tanesini yumurtalı hazırlayacağız. İki tanesini de pekmezle hazırlayacağız. üç yemek kaşığı una, yarım çay bardağından biraz fazla su ilave edelim. Daha sonra karıştıralım iyi bir şekilde. iki veya üç yemek kaşığı bir kenara ayıralım. Pidenin bir tanesini yumurtalı yapacağız. Üzerini kapattım. Diğer iki tanesini de pekmez ve bulamaçlı yapacağız. Yumurtalının da üzerine bulamaç ekleyeceğiz. Bu kısımlara dikkat edelim. Gerçek Ramazan pidesi hazırlıyoruz. Sizler denedikten sonra fırından aldığınızın aynı lezzetini yakalayacaksınız. Sadece yapmanız gereken videoyu başından sonuna kadar izleyelim, dikkat edelim. Hamur mayalandı. Masaya un serpelim. Daha sonra üç eşit bezeye ayıralım. üç tane Ramazan pidesi hazırlıyoruz. Gerçekten bu lezzet başka.
üç bezeye hazırladıktan sonra üzerini kapatalım. on beş yirmi dakika dinlendirelim. İlk olarak yumurtalı olanı yapıyoruz. iki veya üç yemek kaşığı üzerine hazırladığımız bulamaçtan ilave edelim. Daha sonra da yumurta sarısını sürelim. Videoda gördüğünüz gibi hazırlayalım. Şu anda fırını açtım. iki yüz elli derece. Alt üst açık iki yüz elli derece fırına vereceğiz. Çörek otu ve susam da serpelim üzerine. Daha sonra ikinci bezeyi hazırlayalım. Pekmezli un ve suyla bulamaç hazırlamıştık. Videoda gördüğünüz gibi aynı şekilde yapalım. Fırıncılar genelde bu yöntemle hazırlıyorlar pidelerim. Üzerinde hafiften pekmezle kızardığı zaman çok lezzetli oluyor. Gerçek Ramazan pidesi bu yöntemle hazırlanır. Dikkat edelim, iki yüz elli derece alt üst açık pişirelim. Bu kısımlarda açın, fırınınız ısınsın.
Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim pişmişinden. Gerçekten muhteşem görünüyor. Pamuk gibi yumuşacık oldu. Mis mis kokuyor. İkincisini de fırına verelim. Ben hepsini hazırladım. Hemen son tepsiyi de hazırlayıp fırına veriyorum. Şu anda iki yüz elli derecede fırın ayarım. Alt üst açık. Üzeri için pekmez, su ve unla bulamaç hazırlamıştım. Üzerine gelecek şekilde her tarafına sürelim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi şekil verelim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinize paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalımı hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Bütün tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz. Dikkat edelim, videoyu başından sonuna kadar izleyip ve iyi dinleyelim. Daha güzel sonuçlar için. Ben hepsini hazırladım. Gerçekten muhteşem oldu. Hiç düşünmeden hemen deneyin. Eminim lezzetini çok beğeneceksiniz. Gerçek Ramazan pidesi hazırladım. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.